Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal D Ayna Yapım yapımcılığında dikkat çeken yeni bir diziyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Çekimleri Mardin Midyat'ta başlayan Uzak Şehir, Kanada'dan eşini defnetmeye gelen acılı bir eşin sırlarla ve bölgenin gerçeğiyle yüzleşmesini anlatıyor. Başrollerini Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı Uzak Şehir, ünlü Lübnan dizisi Al-Hayba'nın uyarlanması olarak seyirci karşısına çıkacak. Şimdiden kadrosu ve konusu yoğun ilgi gördü. Herkes dizini çok merak ediyor. Eğer sizler de yeni diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.